Selamun aleyküm kardeşler, Dadap kampındayız. Ee, şimdi bu çad- çadırları ben size göstermek istiyorum. Ee, zor şartlarda insanlar yaşıyorlar. Ee, burası müsait mi? Adem. Sürekli Dadap kampı, Dadap kampı diyoruz ama nedir bu kamp? İşte e, bu çocukların, bu yavrularımız kaldığı evi gösteriyorum. İçeriye giriyoruz. Bu insanların yaşamı buradan ibaret. Burada bir yatak, bütün eşyaları, ev eşyaları bunlar. Elbiseleri bunlar. Burada yiyorlar, burada içiyorlar, burada yatıyorlar. Oturma odası, yatak odası, salonu, hepsi burası. Ama insanlar şükrediyorlar, mutlular, ibadet ediyorlar, Kur'an okuyorlar. Allah yardımcılar olsun inşallah. Evet, burada da yemek pişiyor. Kurbanda almış olduğu eti burada pişiriyorlar. Bu da herhalde işkembe. Evet, burası Dadap. Ee, burası teyzemizin yattığı yer. Ee, bu çadırın içerisinde hayat sürüyorlar. Ee, burada da bir bebek yatıyor. Allah yardımcılar olsun inşallah.
Selamun Aleyküm. Şu an Kenya Dadap kampında bulunan mülteci kampındayız. Ee, burası yetimhane ve bu e, kardeşlerimizin, yavrularımızın hepsi yetim. Bunlara ben kişi başı yüzer T L, yani buranın parasını bozdurdum. yüzer T L veriyorum.
Kenya shilling.
Allah kabul etsin.
Yüzer
Biner Kenya şilini yapıyor.
Ha.
yüz T L.
Tamam. Hayır. Sibah maka. Bismillah.
Selamünaleyküm kardeşler. Ee, burada yine e, zekatlarınızı dağıtmaya devam ediyoruz. Özellikle yetimleri, e, hasta ve yaşlıları seçiyoruz. Bunlar da yetim yavrularımız. Bunlara emanetlerinizi bir kısmını veriyoruz. Allah kabul etsin inşallah.
Amin.
Kardeşler, e, yetim aileleri ziyaretlere devam ediyoruz. Bu teyzemizin barakası. E, hayatı burada geçiyor. E, ablamızın e, dört tane yetimi var. E, yetim başı bin Kenya şilini veriyoruz. dört bin Kenya şilini zekatınızdan Rabbim kabul etsin.
Amin inşallah.
Bu ablamızın yetim çocukları var. Kaç tane yetim çocuğu var?
Altı.
Altı tane. O zaman her yetim çocuk için bir Kenya şilini verelim ve altı bin şilin Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Amin inşallah.
Dadap'ta dolaşmaya devam ediyoruz. Ee, yaşlı ve ihtiyaç sahibi olan, hasta olan ailelerimize zekatlarınızı takdim ediyoruz. Bu amcamız da e, burada yatalak. E, kendisine zekatlarınızın bir kısmını takdim ediyoruz. Allah şafi inşallah. Göndermiş olduğunuz emanetleri kendilerine takdim ediyoruz. Rabbim şifa versin inşallah. E, dua inşallah.
Usoo ducee, u ducee insha Allah tacaala.
Bu teyzemiz de e, yatalak, e, kendisi hasta. E, zekatlarınızın bir kısmını bu e, teyzemize takdim ediyoruz. Rabbim şifa inşallah. Seyit abi, e, bu abimiz böbrek hastası, e, evinde ziyaret ettik. E, sizin gönderdiğiniz e, zekatları, paraları, sadakaları bir kısmını bu abimize veriyoruz. Rabbim kabul etsin inşallah. Bu abimiz e, omurilik kırılması olmuş.
yirmi iki yıl.
yirmi iki yıldır e, bu şekilde yatalak halde yatıyor. E, kendisine biz senin gönderdiğin emaneti veriyoruz. Rabbim kabul etsin abi. Gözleri görmüyor, kulakları da çok az duyuyor. Gönderdiğiniz emanetleri e, takdim ediyoruz. Rabbim kabul etsin inşallah.
Amin.
Bu teyzemiz e, akrabası, e, eşi, dostu, çocukları yok. Bakıma muhtaç. Tek başına bir odada kalıyor ve buna biz sizin gönderdiğiniz zekatların bir kısmından e, vereceğiz inşallah.
Allah Allah kabul.
Dua inşallah. E, burada özellikle yetim, hasta, yaşlı, e, dul aileleri seçip aileleri ziyaret ediyoruz. E, şimdi sizin göndermiş olduğunuz zekatların bir bölümünü bu iki kardeş e, engelli e, bu odanın içerisinde kalıyorlar. E, yaşamları sadece bu odanın içerisinde. Bu ailemize bu çocukların ihtiyacı için bir miktarını veriyorum. E, Rabbim sizlere cennetinde ikram etsin inşallah.
Amin.
İnşallah. Allah يشفيك.
Kardeşler, e, şu an Dadap kampında gıda dağıtımı yapılacak. E, kurbanlardan ve zekatlardan arta kalan e, bizlere emanet ettiğiniz parayla e, buradaki yetim ve dul olan, e, muhtaç olan kardeşlerimize gıda dağıtımı yapılacak. Rabbim yapmış olduğunuz yardımları kabul etsin inşallah.
Dadap kampında e, yetim olan ailelere gıda dağıtımlarımız devam ediyor. Rabbim sahiplerinden razı olsun. E, gıda dağıtımlarımız devam ediyor. Yetim ve dul ailelere gıda paketlerimiz ulaşıyor.